Da bu. Ördeğe bak, kayıyor. Bak kayıyor. Nasıl kayıyor? Gel bakalım.
En güzel video.
Gel bakalım. Bak. Ne yapıyor? Evet, kaydıraktan kayıyor. Nasıl kayıyor? Vıjt diye kayıyor. Evet, o da yaramazlık yapmışlar. Babası kızmış onlara, bak böyle tutmuş, böyle yapmış. Nereye gidiyorsunuz yapmış. Evet, o oyun oynuyor. Evet, kaydıraktan kayıyor parkta.
Park kaydı. Evet, kayıyor.
Ya.
El salla onlara anneciğim. Bay bay yap.
Ah.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Bak burada pembe panter var.
Biz, biz bir tur daha gezeceğiz gibi gözüküyor.
Sanırım.
Pembe panter var.
Burada ne var? Burada ne var?
Hı.
O şimdi korkuyor.
E, herhalde.
Evet.
Ondan sonra özgür bırakman gerekiyor onu.
Evet. Ne onlar?
O şimdi ilk önce bir şey oldu.
Anlayamadı, algılayamadı.
Ne o Kıvanç?
Evet, oo, oo.
Evet.
Ü, ürü, ü binmiş tepesine.
<laughs> Öyle ses çıkartıyormuş eşi.
Evet. Nasıl bağırıyor eşek? Eşek nasıl bağırıyor?
Yürüyebilirsin, biz de